Şimdi 3 tane yumurta akımız var burada kullanacağımız. Bu cıvık bir hamur olacak. Herhangi bir şey eklemelerine gerek yok. Çünkü hamur böyle olacak. 1,5 su bardağı kadar da Hindistan cevizimiz var.
Ne diyorsun?
Evet. 1 su bardağı kadar pudra şekerimiz olacak.
Sakine, Hindistan cevizi bu toz Hindistan cevizi çok pahalı bir şey mi? Ne kadar? Sakine bir yerden alıyor bizim bu şeyleri. Hatta ben de geçen gün ona aldırttım. Oranın adını söyleyebiliyor musunuz? Genel adını söyleyemiyoruz. Ha, genel adını yani çarşısının. Havaalanı yolunda hani böyle toptan şeyler satılıyor ya. Oradan oraya gidiyorsunuz, toptancısına gidiyor. 12 liradan aldım diyor Hindistan cevizinin şeyini diyor, kilosu değil mi? Kilosunu 12 liradan aldı ama biz bir kilosu zaten bunun çok çok fazla olur.
Evet.
Yani 2 liralık 3 liralık alsanız dünya olur. Değil mi? Mesela burada kaç gram var bunda? Hindistan cevizi.
Yani herhalde 200, bir su bardağı olduğuna göre 200 gram.
Evet evet, çok uygun bir malzeme. Hani çok pahalıymış zannedilmesin. Şimdi ne koydun oraya kadar bir işlemini gel.
Şimdi içerisine 3 tane yumurta akımızı koyduk. 1,5 su bardağı kadar Hindistan cevizimizi koyduk. 1 su bardağı pudra şekerimizi ilave ettik. Bir çorba kaşığı, yarım çorba kaşığı da tereyağımızı ilave ettik. Kıvamı böyle cıvık olacak.
Bu kadar mı?
Evet.
Ne diyorsun?
Evet, bu kadar.
Yumurta akı, Hindistan cevizi, tereyağı, pudra şekeri.
Yumurta, tereyağı, pudra şekeri.
Pudra şekeri ne kadardı?
Evet. Bir su bardağı.
Vallahi çok uygun, çok ekonomik. Şerifem beğendin mi bunu 3 malzemeden? Bak çok güzel bir şey. Çok hoşuma gitti.
Şimdi bunu isterseniz sıkma torbasını da koyabilirsiniz ama zaten sıkma torbasının da şekli çok öyle düzgün olmayacak. Şöyle kaşıkla, kaşık yardımıyla 12 tane.
Vay Didem, çok güzel bir Bunu nereden biliyorsun sen? Çok güzel.
Ben biraz fazla araştırıyorum internetlerde.
Evet.
Çok güzel tarifler var internette. Bu çok pratik, çok da kolay ve lezzetli de oldu.
Lezzeti nasıl merak ettim.
Çok da lezzetli. İçi yumuşacık olacak.
Lezzeti çocuklar seviyor mu?
Evet.
Vallahi çok güzelmiş.
Şöyle gelişi güzel. Büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz bunu. Şu şekilde. Bunu da 180 derecede 20 dakika pişireceğiz fırınımızda.
180 derecede 20 dakika.
20 dakika. Zaten üzeri kızaracak. İlk sıcağı gidince hemen yiyebilirsiniz.
Tamam. Nasıl ilk
Yani hani böyle o ilk, birazcık soğunca ılınca mı diyeyim.
Ha. Evet, evet.
Öyle olunca bu da hazır.
Vallahi çok güzel.
Kurabiyelerimiz.
Böyle sertliği nasıl oluyor? Bir şöyle göstereyim.
İçi dışı tereyağı sayesinde kıtır kıtır olacak, içi de yumuşacık olacak.
180 derecede 20 dakika.
20 dakika.
Bu çabuk pişer.
Evet.
Çabuk pişen bir şey.
Evet.
Evet Didem, şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bu ocağı yakmışız.
Ben ocağım ısınana kadar ıspanağıma geçmek istiyorum.
Neydi ıspanaktan ne yap?
Ispanak sıkması bu kayınvalidemin tarifidir aslında.